Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Üf, ne o? Yaprak sarma mı?
Yok ya şey bu. Bal kabaklı turta. Allah Allah yaprak, yaprak sarma işte görmüyor musun? Allah Allah.
Üf, anne ya.
Ne oldu? Ne dolanıyorsun gene etrafta? Ne isteyeceksin söyle.
Bu Nursema ne konuşuyordu sence Asil'le bahçede?
Ama ben üç dakikada bir asil dinleyemem. Allah Allah bir sabır ister bu işler kızım. Sakin ol bir zaman tanı kendine. Böyle yakasından tutup adamı alamazsın ki canım. Aa.
Ya anne biz elimizi çabuk tutmazsak belki Nursema alacak. Nereden biliyorsun? Düğünde de yanımda konuşuyorlardı. Gördün sen de. Asil buna teşekkür falan ediyordu. Artık Nursema ne yapıyorsa. Tabii Nursema taktikleri yok bende.
Yahu kızım sen Nursema ile bir misin? Allah aşkına.
El değmemiş gonca çiçeğisin.
Ben ince ince işliyorum işte Abdullah Bey'i. Sabret sen. Biraz bekle.
Peki son bir şey istesem?
Ay şimdi imdat diye bağıracağım ama.
Bir şeycik.
İyi tamam hadi söyle ne?
Şunlardan ben yine şirkete yemek götürsem. Ha? Anne bak gözünün önünde olayım ki aklında kalayım lütfen.
Ay. Olmaz bak olmaz. Abin, abin duyarsa vallahi çok kızar.
Ya anne.
Olmaz. Zaten geçen gün böyle gözlerini belertti. Tamam olmaz.
An- Anne Allah için bak ölümü gör, Allah adı verdim.
Olacak iş var olmayacak iş var hadi. Selamun kavle. Tanımadığı adam için ettiği lafa bak. Tövbe tövbe.
Tanımadığı adam diyorsun da benim hayallerimdeki adam ya. Yakışıklı, zengin, bekar, mavi gözlü.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ay ne mavi gözmüş be.
Anne lütfen.
İyi tamam hadi şu, şuradan saklama kaplarına doldur yaptıklarımdan biraz. Ama bana bak bir hafif hareketini duyayım.
Yok.
Seni paramparça ederim bu sefer bak.
Çok uslu olacağım. Vallahi çok uslu olacağım. Harikayım anne.
Tamam, ay tamam öpmek yine şapur şupur bak.
Tamam tamam. Hadi hazırlıyorum.
Yalap şap öpüyor bir de.
Sen benim söylediğim işleri hallet. Sonrasına sonra bakacağız zaten.
Tamamdır abi.
Hızlı düşün Elif, hızlı düşün. Bu karşılaşma koridorda iki kelimeyle bitmemeli.
Hadi bakalım. Aa! Peri kızı. Aa!
Ay ne yaptım ben?
Hiç, hiç sorun yok. Tamam nazara geldik galiba ya. Hiç sorun yok da. Elif sen, sen ağlıyor musun ya?
Şu halime baksanıza ya.
E tamam ne var halinde? Toparlar çocuklar burayı. Tamam gel odaya geçelim şunun başını temizle sen.
Odaya mı?
Ha. Şey, laf söz olmasın.
Ne anlamda laf söz?
Yani ne bileyim öyle hani bekar iki yakışan insan odada yani şey annem bizi öyle yetiştirdi ondan şey.
Şimdi Elifciğim, annenin meşrebine benim saygım sonsuz. Çok kıymetli bir kadın.
Kıymetli.
Ee, ama şimdi burada sen yemekleri devirdin. Üstümüz başımız dağıldı ya. Bence bunları bir temizleyelim.
Temizleyelim.
Hadi gel odaya. Buraya aynen böyle bırakıyorsun. Benimle beraber geliyorsun.
Kalsın.
Gel. Hah. Al bakalım şunları.
Çok sağ ol.
Sen titriyor musun?
Ay ben sakarlığım yüzünden her şeyi mahvettim.
Hı. Ben de beni gördüğün için heyecan yaptığını sandım. <laughs> Şaka yaptım şaka. Rahatla diye şaka yaptım be. <laughs> Kaldı öyle bir de.
Ee, şey, doğruluk payı da var aslında. Yani biraz heyecanlandım.
Yemekleri Abdullah Bey'e mi getirdin?
Evet, yani aslında ona getirmiştim ama mahvettim. Annem beni öldürecek.
Yahu annenin seni öldürecek bir şey yok. Şurada Kayseri yemekleri yapan bir mutfak var. Oradan isteriz getirirler. Ne olacak ya? Üç kap yemek ya bu. Allah Allah.
Sen hep böyle çözüm odaklı mısın?
Her zaman huyum kurusun.
Ne diyeceğim?
Hı.
Nursema'yla sabah konuşuyordunuz. Kötü bir şey yoktur inşallah.
Yok. Yok yok. Ee, Nursema'nın bir takım hatları var bizim Kapadokya'daki otelde. Turist onları almak istedi. Ben de ona bir aracılık yaptım paralar satılmasına.
Ah, tamam. E tabii yabancılar öyle görünce bir şey sanmıştır.
Nursema çok başarılı bir sanatçı Elif.
Aa tabii. Tabii tabii ki. Hayır ben çok takdir ediyorum zaten. Her zaman. Bu arada e, senin kuzeninin eski eşi oluyor galiba.
Nursema mı? Yani aslında tam olarak e, benim az...
Ay, ay Allah.
Elif?
Merhaba.
Merhaba. Sohbetinizi böldüm galiba. Asil müsait değilsen ben daha sonra geleyim.
Ay yok yok yok. Ben de çıkıyordum zaten. Ben Abdullah Bey yemek getirmiştim ama düşürdüm. Ee, Asil yardım etti sağ olsun.
Ee, şey, bu yemekleri ben gönderteyim mi?
Yok. Biz sonra şey yaparız.
Tamam. E sen şunları da al.
Tamam.
Gerçi temizledin ama tamam.
Temizledim.
Şey yaparsın onu.
İyi günler.
Evet.
Ne? Abla ben bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ya. Abdullah Bey yemek getirmiş.
Hmm.
Beni görünce tansiyonu düştü, gözleri karardı. Yemekler yere düştü. Ben ne yapayım?
Bak sen.
Ben de aldım odaya üstünü başını temizlesin diye odaya getirdim yani.
Sen de aldın onu odaya getirdin. Oğlum, ya Abdullah Bey görse ne diyeceğiz?
Vay arkadaş ne kıymetli kızları varmış ya. Üstüm başım battı. Ben şey oldu. Ben mağdurum ya. Herkes de bize şey yapıyor. Allah Allah. Ne yaptım yani?
Ah Asil, ah.
Abla ya.
Elif. Hayırdır kızım, ne işin var senin burada?
Ay Abdullah Bey, ben size yemek getirmiştim. Ama hepsini döktüm.
Hay Allah, niye zahmet ettin ki? Bak telaş da etmişsin.
Annem o kadar hazırladı, özendi, yolladı. Ben bir işi beceremedim.
Ne vardı menüde?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tahinli yaprak sarma. Etli ekmek.
Ay hay Allah, güzelmiş de. Ne yapalım? Olsun. Ben söylemem annene düşürdüğün.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama bir dahaki sefere sen getirme. İlla annen yollayacaksa çalışanlarımız var, onlar getirir. Yazık günah o kadar yola.
Tamam Abdullah Bey, çok sağ olun.
Hadi selamet.
Hayırlı günler.